15 asker tuzağa düşmüştü. Dağda, etrafları teröristlerle çevriliydi. Çıkış yoktu, mühimmat azalıyordu, su bitiyordu, ümit kayboluyordu. 72 saat boyunca kuşatma altında kaldılar. Ama yalnız değillerdi. Kara Kuvvet Özel Tim geldi. 8 kişilik bir ekipti. Stratejik noktada pozisyon aldılar. Gece gündüz nöbet tuttular. Teröristler sürekli saldırdılar ama özel tim geçirtmedi. 72. saatte takviye geldi. 15 asker kurtuldu. Özel tim hiç kayıp vermedi. Bu sadece bir kurtarma operasyonu değildi. Bu kardeşlik gösterisiydi. Bu hiç kimseyi geride bırakmamaktı. Ve bu son nefese kadar savaşmaktı. Güneydoğu Anadolu, dağlık arazi. Üst bölgesinden 15 askerin devriye görevi başlıyordu. Rutin bir devriye göreviydi. Bölgeyi kontrol edeceklerdi. Güvenlik sağlayacaklardı. Sonra geri döneceklerdi. Takım komutanı Üsteğmen Mehmet 30 yaşındaydı. 8 yıldır askerdeydi. Tecrübeliydi, dikkatliydi, ekibini iyi tanıyordu. 14 asker daha vardı. Çavuş Ahmet 32 yaşındaydı. İkinci komutandı. Onur 24 yaşındaydı. Genç ama cesurdu. Diğerleri de benzer yaşlardaydı. Hepsi eğitimli, profesyonel askerlerdi. Sabah 6:00'dı. Hazırlıklar tamamlandı. Silahlar kontrol edildi, mühimmat sayıldı. Her asker 100 mermi taşıyordu. Su mataraları doluydu. Telsiz çalışıyordu. Her şey hazırdı. Üsteğmen Mehmet son talimatları verdi. Rotaları belliydi. 6 saatlik bir yürüyüş olacaktı. Öğleden sonra geri döneceklerdi. Basit bir devriye. Hiçbiri bilmiyordu ki bu devriye hayatlarının en zor 72 saati olacaktı. 2 saat geçmişti. 15 asker dağda yürüyordu. Arazi zordu, kayalıktı, dikti. Ama alışkınlardı. Her gün böyle devriye yapıyorlardı. Hava güzeldi. Güneş doğmuştu. Sıcak değildi. Rüzgar hafif esiyordu. Sessizdi, çok sessizdi. Çavuş Ahmet Mehmet'e yaklaştı. Sessizlik tuhaftı. Genellikle kuş sesleri olurdu, hayvan sesleri olurdu. Ama şimdi hiçbir ses yoktu. Mehmet fark etmişti. Durdu. Ekibine dur işareti verdi. 15 asker durdu, etrafı dinlediler. Sessizlik. Sadece rüzgar. Mehmet telsizden merkeze bildirdi. Bölge normalden sessiz olduğunu söyledi. Merkez notunu aldı ve dikkatli olmalarını söyledi. Mehmet ekibine dikkatli ilerleme talimatı verdi. Silahlarını hazır tuttular. İlerlediler. 9:30'du. Dar bir geçitten ilerliyorlardı. İki tarafı kayalıktı. Geçmek zorundaydılar. Başka yol yoktu. Mehmet öndeydi. Geçide girdi. 5 asker daha girdi, gerisi dışarıda bekliyordu. Sonra oldu. Patlama, mayın, ön tarafta. Sonra silah sesleri. Her yerden, sağdan, soldan, yukarıdan.
Pusuya düşmüşlerdi. Kaos vardı. Mermiler her yerden geliyordu. Mehmet bağırdı, siper alın diye. 15 asker kayaların arkasına saklandı. Mayın patlaması iki askeri yaralamıştı. Onur ve Murat. Onur'un bacağı yaralanmıştı. Murat'ın kolu. Hayattaydılar ama yaralıydılar. Mehmet durumu değerlendirdi. Geçidin içinde sıkışmışlardı. Geri çekilemezlerdi. Çünkü arkada da ateş vardı. İleri gidemezlerdi. Çünkü önde mayın ve ateş vardı. Tuzaktaydılar. Kaç terörist vardı? Mehmet tahmin etti. Ateş yoğunluğundan en az 30-40 kişi, belki daha fazla. 15 askere karşı 30-40 terörist. Çavuş Ahmet Mehmet'e yaklaştı, ne yapacaklarını sordu. Mehmet cevap verdi. Dayanacaklardı. Merkeze haber vereceklerdi. Takviye gelene kadar dayanacaklardı. Telsizi açtı, merkezi aradı. Pusuya düştüklerini söyledi. Koordinatları verdi. İki yaralı olduğunu bildirdi. Takviye istedi. Merkez cevap verdi. Takviye yolda olduğunu söyledi. Ama hava kötüleştiği için yavaş ilerlediğini bildirdi. 6 saat daha gerekebileceğini bildirdi. Mehmet anladı. 6 saat dayanmaları gerekiyordu. Ekibine bildirdi. 6 saat dediklerini söyledi, mühimmatı idareli kullanmalarını istedi. Teröristler ilk saldırıyı başlattı. Yoğun ateş açtılar. 15 asker karşılık verdi, çapraz ateş yaptılar, teröristler yaklaşamadı. Yarım saat sürdü. Teröristler geri çekildi. Kayıpları vardı ama geri çekilmemişlerdi. Sadece yeniden planlanıyorlardı. Mehmet mühimmat sayımı yaptı. Her asker 80 mermi kullanmıştı, geriye 20 mermi kalıyordu. 6 saat daha vardı. 20 mermi yetmeyecekti. Öğlen olmuştu, 4 saat geçmişti. Güneş tepedeydi, sıcaklık artmıştı. Su önemliydi. Mehmet su envanteri yaptı. Her askerin yarım litre suyu vardı. 15 asker yarım litre. Toplam 7,5 litre. 6 saat daha var. Yetmeyecekti. Su tayinlaması yaptı. Her asker saatte bir yudum su içecekti. Sadece bir yudum, daha fazla değil. Yaralılar daha fazla su içmeliydi. Onur ve Murat. İkisine de daha fazla pay verildi. Saat 2 idi. Teröristler ikinci saldırıyı başlattı. Bu sefer daha organizediler. 3 yönden saldırıyorlardı. 15 asker 3 yöne de ateş açtı. Ama mühimmat azalıyordu. Her mermi önemliydi. Mehmet emir verdi. Sadece kesin hedeflere ateş etmelerini söyledi. Boşa mermi harcamayacaklardı. Bir saat sürdü ikinci saldırı. Teröristler tekrar geri çekildi. Ama bu sefer 15 asker de yorulmuştu, mühimmat kritik seviyedeydi.
Saat 3'tü. Takviye 6 saatte gelecekti. Saat 3 olmuştu ama takviye gelmedi. Mehmet merkezi aradı. Merkez cevap verdi. Takviye yolda olduğunu ama hava kötüleştiği için yavaş ilerlediğini söyledi. 6 saat daha gerekebileceğini bildirdi. Mehmet şok oldu. 6 saat daha, toplam 12 saat. Mühimmat 12 saat yetmezdi, su 12 saat yetmezdi. Ama başka çene yoktu. Dayanacaklardı. Çavuş Ahmet'e durumu anlattı. Ahmet başını salladı. Dayanacaklarını söyledi. Akşam 6'ydı. Güneş batmaya başlıyordu. 9 saat geçmişti. Mühimmat kritikti. Her askerin 10 mermisi vardı. Su yoktu. Susuzluk başlamıştı. Mehmet gece planını yaptı. Gece daha tehlikeliydi. Teröristler karanlıkta yaklaşabilirlerdi. Nöbet sistemi kurdular. Her 2 saatte bir değişim. Herkes 2 saat uyuyacak, 2 saat nöbet tutacaktı. Saat 8'di. Karanlık çökmüştü. Ay yoktu. Yıldızlar vardı ama yeterli değildi. Görüş mesafesi 10 metreydi. İlk nöbet başladı. Mehmet, Ahmet ve 3 asker nöbet tutuyordu. Diğerleri dinleniyordu, uyumaya çalışıyordu. Sessizdi. Çok sessizdi. Sadece rüzgar ve kendi nefesleri. Gece 10'du. İkinci nöbet başlamıştı. Onur nöbet tutuyordu. Bacağı yaralıydı ama ısrar etmişti. Nöbet tutabileceğini söylemişti. Sonra ses geldi. Hafif. Adım sesleri. Yaklaşıyorlardı. Onur sessizce Mehmet'i uyandırdı. Mehmet uyandı, dinledi. Evet, adım sesleri vardı. Herkesi sessizce uyandırdılar. 15 asker hazırlandı, silahlarını doğrulttular, karanlıkta beklediler. Adımlar yaklaşıyordu. 20 metre, 15 metre, 10 metre. Mehmet emir verdi. Ateş! 15 silah birden ateş etti. Karanlıkta çığlıklar duyuldu, teröristler kaçıştı. Gece saldırısı başarısız oldu. Ama mühimmat daha da azaldı. Her askerin 5 mermisi kaldı. Gece yarısıydı. İlk gün bitmişti. 18 saat geçmişti. Takviye gelmemişti. Mühimmat kritikti. Su yoktu. 2 yaralı vardı. Ama 15 asker hala hayattaydı. Moral bozuktu. Ama savaş ruhu vardı. Birbirlerine bakıyorlardı. Kardeştiler. Birbirlerini bırakmayacaklardı. Mehmet konuştu. Ona göre en fazla bir gün daha sürerdi. Yarın akşam takviye gelirdi. Sadece bir gün daha dayanmaları gerekiyordu. 14 asker başını salladı. Dayanacaklarını söylediler.
İkinci gün sabahı. 24 saat geçmişti. Güneş doğuyordu. 15 asker yorgundu, uykusuzdu, susuzdu ama hayattaydılar. Mehmet merkezi aradı. Takviye neredeydi? Merkez cevap verdi. Takviye 6 saat sonra gelecekti ama başka bir haber daha vardı. Özel tim geliyordu. Kara Kuvvet Özel Tim, 8 kişilik elit ekip. En iyi eğitimli askerler. Özel operasyonlar için yetiştirilenler. 15 askerin konumuna geliyorlardı. Ama stratejik nokta alacaklardı. 15 askerin yanına gelmeyeceklerdi. Dış çemberde pozisyon alacaklardı, teröristleri engelleyeceklerdi. Böylece 15 asker rahatlayacaktı. Mehmet anladı. Özel tim gelene kadar 6 saat daha dayanmaları gerekiyordu. Sabah 8'di. Teröristler 3. büyük saldırıyı başlattı. Tüm güçleriyle geliyorlardı. Biliyorlardı ki takviye yakındı. Son şanslarıydı. Yoğun ateş başladı. 15 asker karşılık verdi. Ama mühimmatları çok azdı. Her asker 3 mermi kullandı, geriye 2 mermi kaldı. 2 mermi. 15 asker, 30 mermi. 30 terörist karşısında 30 mermi. Mehmet karar verdi. Artık ateş etmeyeceklerdi. Sadece teröristler çok yaklaşırsa ateş edeceklerdi. Yoksa bekleyeceklerdi. 15 asker susuzluktan bitkin düşmüştü. 28 saat su içmemişlerdi. Dudakları çatlamıştı. Dilleri şişmişti. Konuşamıyorlardı. Onur'un durumu kötüydü. Bacağı enfeksiyon kapmaya başlamıştı. Ateşi vardı, titreşiyordu. Murat daha iyiydi ama o da zayıftı. Mehmet etrafına baktı. 14 asker. Hepsi bitkin, hepsi susuz, hepsi yorgun ama hepsi ayakta. Hepsi silahını tutuyordu. Hepsi savaşmaya hazırdı. Gurur duydu. Bunlar onun askerleriydi. Bunlar Türk askerleriydi. Öğlen oldu. Özel tim bölgeye geldi. 8 kişi. Takım komutanı Binbaşı Kemal 40 yaşındaydı. 20 yıldır askerdeydi. 10 yılı özel timdeydi. Yüzlerce operasyon yapmıştı. Telsizden Mehmet'le konuştu. Koordinatları aldı, terörist pozisyonlarını öğrendi, stratejisini anlattı. Özel tim, dış çemberde 3 stratejik noktada pozisyon alacaktı, teröristleri çember içinde tutacaktı, 15 askere yaklaşmalarını engelleyecekti.
Mehmet anladı ve teşekkür etti. İlk kez 30 saat sonra umut ışığı görüyordu. 2 saatte özel tim pozisyon aldı. 3 nokta. Her noktada 2-3 asker. Stratejik tepeler. Görüş açısı mükemmel. Teröristleri görebiliyorlardı. Kemal telsizden bildirdi. Pozisyon tamamlandı. Artık teröristler 15 askere saldıramayacaktı çünkü özel tim arkalarından vuracaktı. Saat 4'tü. Teröristler tekrar saldırdı ama bu sefer farklıydı. Özel tim arkalarındaydı. Teröristler 15 askere doğru ilerledi. Özel tim ateş açtı. Arkalarından. Teröristler şaşırdı, döndüler ama çok geçti. Özel timin ateş gücü çok yüksekti. Ağır makinalı tüfekler vardı. Keskin şinasçılar vardı. Teröristler dayanamadı, geri çekildiler. İlk kez 30 saat sonra teröristler geri çekiliyordu, kalıcı olarak. Akşam 6'ydı. İkinci gün bitiyordu. 42 saat geçmişti. 15 asker hala tuzaktaydı. Ama artık yalnız değillerdi. Özel tim oradaydı. Kemal telsizden Mehmet'le konuştu. Gece boyunca nöbet tutacaklarını söyledi. Mehmet ve ekibi dinlenebilirdi. Özel tim koruyacaktı. Mehmet ilk kez 36 saat sonra rahat bir nefes aldı. Ekibine söyledi. Dinlenebileceklerini bildirdi. Özel tim nöbetteydi. 15 asker ilk kez gerçekten uyudu.
Üçüncü gün sabah, 48 saat geçmişti. 15 asker uyumuştu. İlk kez gerçekten dinlenmişlerdi. Yorgundu yine de ama daha iyiydiler. Kemal sabah raporunu verdi. Gece boyunca teröristler iki kez yaklaşmaya çalıştı. İkisinde de özel tim püskürttü. Teröristlerin morali bozulmuştu. Artık yaklaşmıyorlardı. Mehmet sordu. Takviye ne zaman gelecekti? Kemal cevap verdi. Öğleden sonra gelecekti. Saat 3'te. 9 saat daha. Özel timin suyu vardı. Kemal karar verdi. 15 askere su göndereceklerdi. Tehlikeliydi ama gerekliydi. Bir özel tim eri gönüllü oldu. Yüzbaşı Cem 32 yaşındaydı. 5 yıldır özel timdeydi. Su şişelerini sırtına aldı, dikkatle ilerledi. Teröristler ateş açtı. Ama Cem hızlıydı. Zikzaklar çiziyordu. Mermiler ıskaladı. 15 askerin yanına ulaştı. Mehmet karşıladı. Su şişelerini aldı. Cem'e teşekkür etti. Cem gülümsedi ve hiçbir şey demeden geri döndü.
15 asker 50 saat sonra su içti. Hayat gibi geldi. Öğleden sonra 2 idi. Bir saat sonra takviye gelecekti. Teröristler biliyordu. Son şanslarıydı. Tüm güçleriyle saldırdılar. Hem 15 askere hem özel time. Eş zamanlı saldırı, koordineli. Savaş başladı. Yoğun çatışma. Mermiler her yönden geliyordu. Özel tim karşılık verdi. 15 asker son mermilerini kullandı. 2 saat sürdü. En yoğun 2 saat. Ama özel tim dayanıklıydı. Teröristleri püskürttü. Saat 3'tü. Helikopter sesleri duyuldu. Takviye geliyordu. 2 Sikorsky helikopteri. İçinde 40 asker. Tam donanımlı. Taze güçler. Helikopterler indi. 40 asker çıktı. Hemen pozisyon aldı. Teröristlere karşı ilerlemeye başladı. Teröristler anladı. Kaybettiler. Geri çekilmeye başladılar. Dağılıyorlardı. Saat 4'tü. 72 saat geçmişti. Takviye 15 askerin yanına geldi. Mehmet ve ekibi çıkarılacaktı. Mehmet ayağa kalkmaya çalıştı. Düştü. Çok zayıftı. 72 saat, 3 gün, minimal su, yemek yok, uyku yok, stres, çatışma. Takviye askerleri yardım etti. 15 askeri sedyeyle taşıdılar. Helikopterlere bindirdiler. Onur ve Murat önce bindirildi. Sonra diğerleri. Mehmet son binendi ama binmeden önce durdu. Kemal'i aradı. Özel tim neredeydi? Kemal geldi. Mehmet Kemal'e sarıldı. Teşekkür etti. Kemal olmasaydı 15 asker hayatta olamazdı. Kemal başını salladı. Görevlerini yaptıklarını söyledi. Mehmet helikoptere bindi. Helikopter havalandı. Aşağıya baktı. 3 gün geçirdiği yere, tuzağa düştüğü yere, arkadaşlarıyla savaştığı yere. Artık gerideydi. Hayattaydı. Hepsi hayattaydı. Hiç kayıp yoktu. 15 asker hastanedeydi. Onur ve Murat ameliyat olmuştu. İkisi de iyileşiyordu. Diğer 13 asker de dehidrasyon ve yorgunluk tedavisi görüyordu. Kemal onları ziyaret etti. Özel timin tamamı geldi. 8 kişi. Mehmet'in odasına girdiler. Mehmet onları gördü. Ayağa kalkmaya çalıştı. Kemal dur dedi ve otur dedi. Mehmet oturdu. Kemal konuştu. Nasıl olduklarını sordu. Mehmet iyi olduklarını söyledi. Kemal sayesinde hayatta olduklarını ekledi. Kemal hayır dedi. Mehmet ve ekibi kendi başlarına 72 saat dayanmıştı. Özel tim sadece son günü kolaylaştırmıştı. Asıl kahraman Mehmet ve 14 askeriydi. Mehmet başını salladı. Herkes kahramandı dedi. 15 asker dayanmıştı. 8 özel tim askeri korumuştu. 40 takviye askeri kurtarmıştı. Hepsi birlikte başarmıştı.
Bir ay sonra üstte onur töreni düzenlendi. 15 askere ve özel time madalya verilecekti. Komutan konuştu. 72 saat boyunca 15 askerin dayanma hikayesini anlattı. Tuzağa düştüklerini, mühimmatlarının bittiğini, sularının bittiğini ama vazgeçmediklerini söyledi. Özel timin gelişini anlattı. 8 askerin stratejik pozisyon alıp 15 askeri koruduğunu söyledi. Takviyenin gelişini ve kurtarma operasyonunu anlattı. Sonuç 72 saat, 15 asker, 8 özel tim, 40 takviye, 0 kayıp. Madalyalar verildi. Önce 15 askere, sonra 8 özel time, sonra 40 takviye askerine. Salon ayakta alkışladı. 10 dakika boyunca. 6 ay sonra 15 asker görevine döndü. İyileşmişlerdi, hazırlardı, tekrar devriye yapıyorlardı. Ama artık farklıydılar. 72 saat onları değiştirmişti. Daha dikkatliydiler, daha tecrübeliydiler, daha güçlüydüler. Özel tim de görevine devam ediyordu. Kemal ve ekibi başka operasyonlar yapıyordu. Başka askerleri kurtarıyordu. Ama Mehmet ve Kemal arkadaş kalmıştı. Ayda bir görüşüyorlardı. 72 saati hatırlıyorlardı. Nasıl birlikte savaştıklarını hatırlıyorlardı. Bir yıl geçmişti. Mehmet şimdi yüzbaşıydı. Terfi etmişti. Hala aynı bölgede görev yapıyordu. O günü düşündüğünde hala tüyleri diken diken oluyordu. 72 saat, 3 gün, minimal su, yemek yok, uyku yok, stres, çatışma. Ama hayatta kalmışlardı. Hepsi. Nasıl başarmışlardı? Mehmet kendine soruyordu. Cevap basitti. Birlik, kardeşlik, vazgeçmemek. 14 asker ona güvenmişti. O da onlara güvenmişti. Kimse kimseyi bırakmamıştı. En zor anlarında bile birbirlerine bakıyorlardı. İşte bu onları kurtarmıştı. Ve özel tim, Kemal ve 7 askeri. Gelmeseler de ne olurdu? Mehmet bilmiyordu. Belki dayanırlardı, belki dayanamazlardı. Ama özel tim gelmişti ve her şeyi değiştirmişti. O gün öğrenmiştim. Tek başına güçlüsün ama birlikte yenilmezsin. Kemal de o günü unutmamıştı. Özel tim yüzlerce operasyon yapmıştı ama o operasyon farklıydı. 15 asker 50 saat boyunca tek başına dayanmıştı. Özel tim geldiğinde bitkin haldeydiler. Mühimmatları yoktu, suları yoktu ama savaş ruhları vardı. Kemal onlara hayran kalmıştı. Bunlar sıradan askerler değildi. Bunlar kahramandı. Eğitim almamışlardı. Özel tim eğitimi. Ama aynı ruha sahiptiler. O gün Kemal anlamıştı. Türk askeri özeldi. Özel tim olsun olmasın, her Türk askeri aynı ruha sahipti. Vatan sevgisi, kardeşlik, vazgeçmemek.
İşte bu ruh onları güçlü yapıyordu. Onur'un bacağı tamamen iyileşmişti. Bir yıl sürmüştü. Fizik tedavi görmüştü. Ama şimdi yürüyordu, koşuyordu, hatta devriye yapıyordu. O günü hatırladığında bacağındaki acıyı hatırlıyordu. Ama daha çok başka şeyleri hatırlıyordu. Mehmet'in liderliğini hatırlıyordu. Ahmet'in desteğini hatırlıyordu. Diğer 13 askerin kardeşliğini hatırlıyordu. Bacağı yaralıydı ama nöbet tutmuştu. Çünkü vazgeçmemişti. Ekibi için savaşmıştı ve ekibi de onun için savaşmıştı. O gün öğrenmiştim. Sen düştüğünde kardeşlerin seni kaldırır. Sen zayıfken onlar güçlüdür. İşte askerlik buydu. İşte kardeşlik buydu.
5 yıl sonra Mehmet binbaşı oldu. Kendi özel tim birimini komuta ediyordu. Genç askerleri eğitiyordu. Eğitim sırasında her zaman o hikayeyi anlatıyordu. 72 saat, 15 asker, tuzak, kuşatma, minimal kaynak ama sıfır kayıp. Genç askerler dinliyordu. Nasıl başardınız diye soruyorlardı. Mehmet cevap veriyordu. Birlik diyordu. Kardeşlik, liderlik ve vazgeçmemek. Bu dört şey varsa imkansız yoktur. Liderlik sadece emir vermek değildir. Liderlik ekibini tanımaktır. Onlara güvenmektir. Onları motive etmektir. Zor anlarda önde olmaktır. Kardeşlik sadece kelime değildir. Kardeşlik eylemdir. Kardeşin düştüğünde onu kaldırmaktır. O susuzken su vermektir. O yorgunken nöbet tutmaktır. Vazgeçmemek sadece söz değildir. Vazgeçmemek kararlılıktır. 50 saat sonra bile savaşmaktır. Mühimmat bitince bile dikmektir. Son nefese kadar dayanmaktır. İşte bu dört şey varsa her zorluğun üstesinden gelinir. Genç askerler not alıyordu, öğreniyordu ve bir gün onlar da aynı şeyleri yapacaktı. 5 yıl sonra Kemal emekli oldu. 50 yaşına gelmişti. 25 yıl askerlik yapmıştı. 15 yılı özel timdeydi. Veda töreninde konuştu. Yüzlerce operasyon yaptığını söyledi. Ama bir operasyon vardı ki onu asla unutmayacaktı. 15 askeri koruma operasyonu. O gün öğrenmişti. Özel tim güçlü olabilir, eğitimli olabilir, donanımlı olabilir ama asıl güç niyettedir. O 15 asker minimal kaynakla 50 saat dayanmıştı. Çünkü niyetleri netti. Hayatta kalmak, birbirlerini korumak, vazgeçmemek. Özel tim sadece onları desteklemişti. Asıl işi 15 asker yapmıştı. Bugün emekli oluyordu ama biliyordu ki özel tim ruhu devam edecekti. Yeni komutanlar gelecekti, yeni askerler eğitinecekti ve o ruh yaşayacaktı. Çünkü özel tim sadece bir birlik değildi. Özel tim bir ruhtu. Vazgeçmeme ruhu, kardeşlik ruhu, vatan sevgisi ruhu.
Bu hikaye sadece bir kurtarma hikayesi değildi. Bu dayanma hikayesiydi. 72 saat, 15 asker, minimal kaynak, maksimum tehdit ama sıfır kayıp. Nasıl başarmışlardı? Üç şey. Liderlik, kardeşlik, vazgeçmemek. Mehmet liderlik yapmıştı. Ekibini yönetmişti. Mühimmat tayinlamıştı. Su paylaştırmıştı. Moral vermişti. Strateji belirlemişti. Zor kararlar almıştı. İşte liderlik buydu. 14 asker kardeşlik göstermişti. Yaralılara daha fazla su vermişlerdi. Yorulana rağmen nöbet tutmuşlardı. Mühimmat paylaşmışlardı. Birbirlerini cesaretlendirmişlerdi. İşte kardeşlik buydu. Hepsi vazgeçmemişti. 50 saat sonra bile savaşmışlardı. Mühimmat bitince bile dikmişlerdi. Su bitince bile dayanmışlardı. Son ana kadar umut etmişlerdi. İşte vazgeçmemek buydu. Ve özel tim. Kemal ve 7 askeri. Stratejik destek vermişti. Teröristleri engellemişti. Su götürmüştü. Moral vermişti. Gece nöbet tutmuştu. İşte asker dayanışması buydu. 72. saatte herkes hayattaydı. 15 asker kurtulmuştu. Özel tim görevini tamamlamıştı. Takviye gelmişti, operasyon başarıyla bitmişti. Bugün o 15 asker hala görevde. Bazıları terfi etmiş, bazıları başka birimlerde. Ama hepsi o günü hatırlıyor. 72 saat. Hayatlarının en zor 3 günü ve en gurur duydukları 3 günü. Çünkü o 3 gün onlara bir şey öğretmişti. İnsan ne kadar güçlü olabilir? İnsan ne kadar dayanabilir ve en önemlisi insan birlik olunca ne kadar yenilmez olabilir? Mehmet'in dediği gibi, sen güçlüsün ama birlikte yenilmezsin. Ve bunu unutmayın. Kemal'in dediği gibi, asıl güç niyettedir, donanım değil. Niyet varsa her şey mümkündür. Ve Onur'un dediği gibi, sen düştüğünde kardeşlerin seni kaldırır. İşte askerlik budur. Bu hikaye burada bitiyordu ama mesaj devam ediyordu. Her gün bir yerlerde bir asker görev yapıyordu. Her gün bir yerlerde bir ekip zorluklarla karşılaşıyordu. Her gün bir yerlerde liderlik gösteriliyordu. Kardeşlik yaşanıyordu. Vazgeçmeme ruhu sergileniyordu. Ve bunların hepsi sessizce oluyordu. Kameralar olmadan, alkışlar olmadan, madalyalar olmadan. Sadece görev duygusuyla, sadece vatan sevgisiyle. Sadece o içten gelen sesle. Vatan seni çağırıyor ve sen gidiyorsun. İşte gerçek kahramanlık buydu. Gösterişsiz, alçak gönüllü, sessiz ama güçlü. Çok güçlü. 72. saat sonunda her şey bitmişti. Ama aslında hiçbir şey bitmemişti. Çünkü o gün yaratılan bağ sonsuza kadar sürecekti. 15 asker bir aile olmuştu. Özel tim onların kardeşi olmuştu. Takviye onların kurtarıcısı olmuştu. Ve bu bağ her yıl güçleniyordu. Her yıl dönümünde bir araya geldiklerinde birbirlerine bakıyorlardı ve gülümsüyorlardı. Hayattaydılar. Hepsi hayattaydı ve bu mucizeydi.
Mehmet artık binbaşıydı ama hala o günü net hatırlıyordu. 50 saat sonra umutsuzluğu hatırlıyordu. Özel timin gelişini hatırlıyordu. Kurtarılma anını hatırlıyordu. Bugün geriye dönüp baktığında biliyordu. O gün öğrendikleri hayat boyu kalacaktı. Liderlik, kardeşlik, vazgeçmemek. Bu üç şey varsa her zorluk aşılabilir. Hikaye burada sona eriyordu ama yaşam devam ediyordu. 15 asker her gün uyanıyordu. Üniformasını giyiyordu, görevine gidiyordu. Vatanını koruyordu. Ve Kemal her gün torunuyla zaman geçiriyordu, hikayeler anlatıyordu, ders veriyordu, sevgi aktarıyordu. Çünkü yaşam devam ediyordu ve yaşam güzeldi. Özellikle o gün ölümden döndükten sonra çok daha güzeldi. Her gün bir hediyeydi. Her nefes bir minnetti ve her gün bir yeni şükrandı. 72 saat cehennem yaşamışlardı ama hayatı kazanmışlardı. Kardeşliği kazanmışlardı ve gururu kazanmışlardı. Bu hiçbir şeyle değiştirilemezdi. Son söz Mehmet'indi. Sen güçlüsün ama birlikte yenilmezsin ve bunu unutmayın. Bu hikaye tamamen hayal ürünü kurgusal bir anlatımdır. Gerçek kişi, kurum veya olaylarla herhangi bir bağlantısı yoktur. Bütün Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, özel harekat birimlerine ve vatan için görev yapan herkese saygı amacıyla hazırlanmıştır.